Gidecek.
Şimdi Fatih Bey şey tarafından da dediniz ya, TÜSİAD geçmişiyle ilgili hani böyle böyle söyleniyor aslında tam olarak öyle değildir dediniz. AK Parti sözcüsü Çelik de şöyle bir şey dedi. TÜSİAD demokrasi konusundaki kötü sicilini geride bırakmak için çaba göstermelidir dedi. AK Parti olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da kendisini siyasetin üzerinde gören hiçbir girişime izin vermeyiz dedi.
Ya abi çok basit yani, biliyorsun yani hangi düğmeye basar. Eskiden şey vardı biliyor musun böyle bizim zamanımızda vardı, artık sizin zamanınızda onlar kalmıştı böyle. İşte burada böyle sorular var, burada da cevaplar var. Doğru soruya bastığın zaman düğmeye orada bir ışık yanardı falan böyle, doğru cevabı bildim mi diye. Işıklı bilgi oyunu mu ne? Bilirdim böyle, buraya basarsan orada o lamba yanar, buraya basarsan şurada şu lamba yanar. Bunların da nereye basarsan nerede ne lamba yanacakları çok belli. Ya siz TÜSİAD, ya Türk burjuvazisi, bak Türk burjuvazisi AKP iktidarı karşısında sınıfta kalmış bir burjuvazidir. Üstlerinden tren gibi geçti, silindir gibi geçti, gık diyemedi. Böyle kurbanlık kuzu gibi otururlar. Ya bir sivil toplum örgütünün bunları söylemesinden daha doğal ne var? Daha doğal ne var? Eskiden MÜSİAD, AKP ezilen taraf olduğunu ya da işte siyasal İslamcılar ezilen taraf olduğunu düşündüğü zaman MÜSİAD bunları söylemiyor muydu? Neler söylüyordu? Sivil toplum niye var abi? Bunlar için var zaten. Sendikalar konuşacak, işçiler adına, TÜSİAD konuşacak, patronlar adına, barolar konuşacak, hukuk adına, adalet adına. Konuşulacak abi. Ne demişler? Kötü bir şey mi demişler? Yangın demişler, hukukun üstünlüğü demişler. Davalardan bahsetmişler, tutuklamalardan. Bunlar rahatsızlık yaratmıyor mu? Yani AKP'nin mutlu olduğu her şeyden biz de mutlu olmak zorundayız. İktidarımız yaptı, ne diyelim, boynumuz kıldan ince. Böyle bir şey yok. Ama dediğim gibi işte istedikleri bir gözlü, Allah verdiği göz. Yani demokrasiyi sandıktan ibaret zannedersen sağdan soldan gelen ya bir dakika arkadaşlar bu da olmuyor şeklindeki uyarılara anti demokrasi diye bakar. Çünkü sandık demokrasine 4 yılda bir veya 5 yılda bir sandık gelir. Çıktı, bir oy fazla aldın, her şey senin. Yok öyle bir ama. Yok öyle bir yağma. Ama bunca yıldır tabii böyle bir durumda çalıştıkları için sonsuza kadar böyle gitsin istiyorlar.
Peki ben de burada şeyi de anlayamıyorum Fatih Bey. Yani belki zaman da değiştiği için artık. Şimdi TÜSİAD bunları söyledikten sonra ben olan şeyleri zaten söylemiş gibi hissettim.
Evet.
Ama bir kısımda şöyle eleştiriyor. TÜSİAD siyasete karışamaz. Bunlar siyaset yapmaktır. Bu TÜSİAD'ın işi değildir.
Abi niye siyaset? Yani siyaset nedir abi? Bana bunu birisi anlatsın. Siyaset nedir? Bana birisi o anlatsın. Şimdi Türkiye'de bu kötü yönetim olunca, Türkiye kötü yönetilince TÜSİAD da hepimiz gibi bundan zarar görmüyor mu? Türkiye'ye gelen, daha geçen gün bahsettim. Sadece Londra'ya gelen yabancı sermaye bir yılda yabancı yatırım miktarı İngiltere'nin bir şehrine, üstelik de sanayi şehri olmayan bir şehrine gelen yabancı yatırım miktarı Türkiye'nin toplamına gelen yabancı yatırım miktarından %50 daha fazla. Şimdi bu ülkeye yatırım gelmemesiyle TÜSİAD ilgilenmez mi kardeşim? Yabancı ortak bulamamasını, borsadaki veya borsada olmayan şirketini yabancıya satamıyor olması, yabancı ortak getiremiyor olması, ihracat yapamıyor olması, mal satacağı adamı Türkiye'ye çağıramaması, Türkiye'de üretim yapamıyor olması, Türkiye'deki sanayinin giderek çökmesi, turizmin giderek çökecek olması, bütün bunlar TÜSİAD'ı ilgilendirmiyor mu? Ne yapacak iş adamları? Direkt kalkıp siyaset edecekler. Yani şey mi olacaklar? Her biri milletvekili, bakan, başbakan mı olacaklar? Nasıl ki işçilerin söz söyleme hakkı varsa demokrasilerde, nasıl ki doktorların var ise, nasıl iş adamının da var kardeşim. Bunu düzgün elbette ki demokrasi içerisinde söyleyeceksin. Yani gidip de milletvekilinden alttan para verip transfer, haklısın, siyasete müdahale. Yani kalkıp da iş adamları kardeşim AKP'den 50 milletvekili transfer edelim de bu hükümeti yıkalım derlerse eyvallah doğru. Böyle bir şey yok ki. Bunu yaparlarsa ilk biz karşı çıkarız. Yani ne yapıyorsunuz kardeşim diye. Şu anda diyor ki kardeşim bu yaptığınız yanlış. Bunlar ülkeye zarar veriyor. Veriyor mu? Veriyor. Niye bu ülkeye yabancı sermaye geliyor? Kardeşim geçen sene 6 milyar dolar yabancı sermaye gelmiş. %90'ı zaten konut satışı. Bir tane fabrika kurulmuyor. Koca koca holdingler zarar ediyorlar. İşte bunu söylemeyecek diye iş adamı ne söyleyecek abi? Ne diyecek? Padişahım çok yaşa diyeceğiz abi hepimiz. Ne diyeceğiz? O yüzden hiç yani bunun siyasi müdahale alakası yok. Adam taşın altında eli olan milyarlarca lira sermayesini bu ülkeye yatırmış adamların kardeşim bu yanlış demesi ve bunca yıldır susmaları hata. Şimdi konuşmaları yanlış değil. Bunca yıldır hiçbir şey dememeleri hata. Allah aşkına. Ama ne diyorum sana? İstedikleri bir gözdü, Allah verdi iki göz. Ondan sonra tepindiler üstünde.
Zaten siz onu söylediniz. Ömer Çelik'in açıklamasını okuyunca da cuk oturdu.
Dur daha turbun büyüğü gelecek. Bu daha bir şey değil. Ömer Çelik'in söylediği antredir yani. Ben sana söyleyeyim daha neler söyler.
Ha, daha devam gelir.
Gelir tabii. Oo, ey diye başlarız iş adamlarına.
Siz az önce zararlardan bahsettiniz ya Fatih Bey, bu şirketler bilmem neler yatırım vesaire diye.
Evet.
Şimdi Koç yani bildiğimiz en büyük şirketlerden biri. Türkiye'nin lokomotiflerinden biri. Tofaş tarafında hem karlılıkta yani şöyle 121 milyon lira net zarar açıklamış son çeyrekte ve yıllık karında ise %76 düşüş yaşamış.
Son çeyrekte. Emre hiç şaşırtıcı değil bu. Yani burada haftalardır benim bak sanayi rakamları gelmeye başlasın neler göreceğiz dediğim bu zaten. Yani bir, kapasite kullanımı düşük. İki, maliyetler yüksek. İşçilik maliyetleri yüksek. Enerji maliyetleri yüksek. Ham madde maliyetleri yüksek. Her şey yüksek. Saçma sapan bir vergilendirme sistemi var. Ayrıca şimdi sen söylemedin. Ben sana söyleyeyim. Tofaş son çeyrekte 121 milyon lira zarar etmiş, doğru. Peki o Tofaş dediğin koca fabrikanın 1 milyon otomobil satmışlar, onu yapmışlar, bunu yapmışlar. Türkiye'nin sanayi devi. Kaç lira kar etmiş? 5 milyon lira.
Ne eder? Koca Tofaş ede ede 100 bin dolar kar etmiş kardeşim.
5 milyon lira.
5 milyon lira, 150 bin dolar bile değil. 5 milyon lira. 5 milyon Turkish lira. TL. Yeni Türk lirası. Anladın? Tofaş'ın karı bu. Seneye daha kötü olabilir. Üstelik de bu sene otomotiv iyi gitmiş falan. Satışlar iyi. 1 milyon küsur araba satmışlar. Otomobil üretip satmışlar. Bak Ford'u göreceğiz şimdi. Ford bütün üretimini dışarıya aktarıyor. Geçen gün burada söyledim. Bir sanayici artık yurt dışında üretim yapmak daha avantajlı hale geldi. Bütün bunları üst üste koy. Şimdi TÜSİAD nasıl konuşmasın? Veya kimse konuşmasın mı bunları? Bunlardan bahsedilmesin mi? Bankalar, bütün bankalar reel zararda. Yapı Kredi'nin rakamlarını görsem bunu ararsın. Şimdi bak diyeceksin 5 milyon lira kar etmiş abi, daha ne etsin? Abi bu şirketin yatırımı, sermayesini falan. Kapatıp her şeyi satıp arazi diye satıp faize verseler daha çok para kazanılır.
Bir de bu bakkal mı Fatih Bey? Yani 5 milyon lira.
Ha zarar da eder firmalar, o ayrı bir şey. Ama şimdi işlerin iyi gittiğini falan söylediğim bir yerde bu olunca işler kötü gitti ne olacak abi? Hani her şey çok iyi öyle diyorsunuz. Her şey çok iyi.
Bir de bir şey bildiğimiz kadarıyla büyük bir yatırım vesaire de yok. Hani
Evet, Tofaş'ın bir yatırımı yoktu bu sene bildiğimiz kadarıyla. Hani acayip bir harcaması falan filan da yoktu yani.
yani ha olsa çünkü hani belki oradan ama yok.